Arkadaşlar merhaba, ben Yoldaşım Tarot Seval. Bugün iki ayrı desteğiyle karşınızdayım. Deste seçmeli bir açılım e, yapmak istiyorum. Aklımdaki kişi neden adım atmıyor ve adım atacak mı? Şu an gündeminde neler var? E, bize adım atma isteği var mı? Önündeki engeli ne? E, konulu bir e, açılım yapmak istiyorum. İki ayrı desteğiyle karşınızdayım. E, Üzerlerine iki obje koydum. Daha rahat rezone olabilmeniz için. İlk hangi karta seçiliyorsanız, hangi desteğe seçiliyorsanız e, o desteğin mutlaka ki size vermek istediği mesajlar vardır e, diyerek ben hemen kırmızı desteğiyle açılıma geçiyorum. Rezone olmak için e, videomu durdurup e, hazır hissettiğiniz zaman hangi desteği dinlemek istiyorsanız o desteğiyle başlayabilirsiniz diyorum. Evet, aklımdaki kişi neden adım atmıyor ve bir adım atma düşüncesi var mı? Şu an gündeminde neler var? Ben on kartlık bir açılım yapmak istiyorum. Evet, adım atma isteğimiz var diye düşünüyorum. Aşıklar kartı, hemen kartımızın mesajını da alalım. Bakalım kolektifteki kırmızı desteği seçen kişilerin aklındaki kişiler neden adım atmıyor ve adım atma düşünceleri var mı? Adım atılacak mı? Platonik, arası limoni olup bir adım bekleyen ya da e, ilişkinin başlaması için bir adım ihtiyacı olup karşı taraftan bir adım bekleyen herkes beni seyredebilir. Evet. Kartlarımızı belirleyelim. Evet. Ben kartlarımı şöyle sizin tam net görebileceğiniz şekilde kameramı ayarlıyorum.
Evet, şu an tam net bir şekilde görebiliyoruz diye düşünüyorum. Evet, aklımızdaki kişinin kırmızı desteği seçen kolektifin e, aklındaki kişi şu an neden adım atmıyor? Bir adım atma düşüncesi var mı? Gündeminde neler var? Gündeminde kendi hayatıyla ilgili e, kaderinin e, getirdiklerini yaşayan, e, kendi hayatında yapması gereken, belki çalışma hayatıyla, belki parasal konularla ilgili e, çalışmalarının üzerinde olduğu, e, belki yeni bir iş kurma, belki e, işle alakalı bir iş değişikliği, e, bunları sizler kendi hayatınıza göre e, uyarlamanız gerekiyor. Özel bir açılım değil. Bunu yeniden hatırlatmak istiyorum her videomda olduğu gibi. Şu an yeni başlangıçlarının olduğunu, e, belki iş konusuyla alakalı kaderinin her şeyin paraya bağlı olduğunu, bunu yaptığı zaman e, gelecek için güzel adımlar atabileceğini düşünüyor. E, duygularını şu anda ayak altı yapmış diyebilirim. E, size olan duygularını kesinlikle size göstermek istemiyor. Aslında en önemli konu bu e, ilişkinin içerisinde. İlişki başlamamış da olsa, ilişki varsa da ya da platonik bir şekilde de olmuş olsa bazı şeyleri kendi içine sakladığını, sizinle alakalı duyguları varsa bunları şu anda e, önemsemediğini, e, gündeminde para olduğunu söyleyebilirim. Belki bir iş değişikliğiyle alakalı bir yolculuğa çıktığı, şu an e, gündeminde belki bir taşınma, bir yolculuk, belki yaşadığı bir ayrılık, e, belki sizinle arasında bir mesafe olmasından kaynaklı kendi hayatının içerisindeki e, meşgaleleriyle e, gündemini oluşturuyor. Geçmiş dönemde duygusal anlamda bazı konularda çok büyük hayaller kurup bir hayal kırıklığına uğramış diyebilirim. Ve bu uğradığı hayal kırıklıklarıyla alakalı da gelecek dönemde adım atmış dahi olsa e, korkularla e, bu yola çıkmış olacak. E, ve bu sebepten de geçmişteki hayal kırıklıklarının engel olduğu e, bir tutukluk, şu anda adım atma isteğinin olup olmadığını e, kendi de karar veremiyor. Gelecek dönemde belki size ufak da olsa belki bir başlangıç yapacak, belki bir adım atacak ama kendisi e, bir korku çalıştırdığı için de geleceğin ne getireceğini göremediği için, yine hayal kırıklığı uğramaktan korktuğu için de biraz e, bu dönemi E, yavaş yavaş adımlarla ilerleme düşüncesine e, ayarlamış aklımızdaki kişi. Aslında kişisel olarak duygusal anlamda size duygusunun olduğunu, size bir adım atma isteğinin olduğunu söyleyebilirim. Ee, size karşı hislerinin olduğu e, ama geçmiş dönemdeki yaşadığı e, hayal kırıklıklarıyla alakalı da korkularının olduğu kartlara yansımış. Bilinç altında da e, belki kendi hayatıyla ilgili ya da parasal durumlarla alakalı bazı şeyleri yerli yerine oturması, e, oturtması gerektiğini, e, şu an kendi hayatının içerisinde mücadelelerinin olduğunu ya da e, geçmişteki yaşadığı hayal kırıklığıyla alakalı mücadele etmekte yorgunluk hissettiğini, korkularının olduğunu söyleyebilirim. Sonuç olarak e, bize adım atacak mı? E, aslında aklımızdaki kişinin e, şu anki gündeminde parasal e, konuları var. Sonuç olarak da bazı şeyleri belki maddi olarak bazı şeyleri yerli yerine oturması gerektiğini, kendi hayatının içerisinde iş konularına adapte olduğu için de e, fırsatlarını, sizinle alakalı duyguları, fırsatları, e, şansları da kaçırdığını söyleyebilirim. Ben bu kartın üzerine bir kart daha seçmek istiyorum. Bunu bu şekilde yarım bırakmayalım. Bakalım adım atma cesaretini kendinde bulup size bir adım atacak mı? Hayır. Aklımızdaki kişinin şu anki gündeminde e, maddiyat ve e, bazı somut durumlar var. Ee, gelecek dönemde e, adım atacak mı? Bu belki e, bir bitimle alakalı e, bazı somut şeylerin eline geçmesi gerektiğini, belki maddi konularda bazı konularını iyileştirmesi gerektiğini, e, şu an adım atma potansiyelinde olmadığını, duyguları var mı? Var. Size adım atmak istiyor mu? Adım atmak istiyor. Ama geçmişte yaşadığı hayal kırıklıkları, korkuları ve şu anki gündemindeki olan yeni başlangıcı, bu büyük ihtimal maddiyatla alakalı konularından kaynaklı size gelecek dönemde hemen sizin istediğiniz gibi bir adımla gelmeyecek. Bazı maddi konularda her şeyini yerli yerine oturup maddi konumunu düzelttikten sonra e, yepyeni bir sayfa açıp e, adım atma düşüncesiyle size gelme ihtimali var. Ama şu an gündeminde size bir adım atmak yok. Kırmızı desteği seçen arkadaşlarım için söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi diğer gold destemizin kartlarını belirleyip Bir de Gold destedeki kolektif için kartları belirleyip yorumlarımıza bakalım. Gold destenin aklındaki kişi neden adım atmıyor? Gündeminde ne var ve adım atacak mı? Evet. Evet. Gold destemizin şu anki gündeminde e, haksızlığa uğrandığını, bir konuyla alakalı belki bir anne dışarıdan e, olaya karışabilecek bir bayan, e, belki ortaya giren bir kara kedinin yaptığı haksızlıkla iki, her iki tarafında üzüldüğünü e, ve şu anda bunlarla savaşması gerektiğini ya da size bu konuda e, kızgınlıkların olduğunu, e, e, kafasına net bir şekilde olduğunu e, söyleyebilirim. Şu an gündeminde yapılan bir haksızlık, bir haksız kazanç. Belki bu haksızlığı yapan e, kendisi diyeceğim ama kesinlikle bunun olduğunu düşünmüyorum. E, bir bayanın, dışarıdan olaya dahil olan bir bayanın e, belki arada bir laf götürüp getirme olabilir ya da e, iki tarafı da etkileyecek bir şekilde ortalığı karıştırmış olabilir. E, bu konularla alakalı bir kızgınlığının olduğunu görüyorum.
E, şu an bütün başlangıçlarını, duygularını, kendine ait e, bazı haberleşmeleri e, hepsini ayak altı yaptığını görüyorum. Ama tepe üstünde de e, size size bir adım atması gerektiğini, e, size duygularını ufak da olsa sunması gerektiğini, gerektiğinin düşüncesinde bir aklımdaki kişi var. Yakın geçmiş dönemde belki bazı konularda e, ikilemde kaldığını, aslında olayın seyrinin ne olduğunu bildiğini, e, kendinden saklanılanların ne olduğunu gördüğünü, dışarıdan bir, e, bir kadının e, verdiği zararla alakalı kalp kırıklıkları olmuş olsa da e, aslında iyinin kötünün ne olduğunun farkında olan bir e, kişilik olarak e, konuya hakim olmuş. E, belki biraz tereddütleri olmuş da olabilir ya da ikilemde kaldığı, ne yapacağını bilemediği yerlerde olmuş olabilir. Gelecek dönemde bu konuyla alakalı kendini iyileştirmesi gerektiğini, sanki buradaki e, gold destedekiler, e, de, destedeki kişiler, dört desteği seçen kişiler sanki daha önceden bir başlangıç yapılmış da e, aralarına bazı problemler girmiş gibi bir durumda ya da e, ilişki hiç başlamadan belki dışarıdan e, üçüncü şahıslardan duyduğu cümleler sizler için belki iyi şeyler söylenmedi ya da e, herkesin dostu olduğu kadar e, düşmanı da çok fazla. Belki sizin hakkınızda kulağına giden şeyler iyi olmadı. Belki daha önceki yaşadığınız ilişkilerde e, bir haksızlık yaptıysanız, karşı tarafa zarar verdiyseniz belki e, bu onun kulağına gidip ve onu düşündürmüş olabilir. Ama gelecek dönemde bu konuyla alakalı bir adım atma isteğine girecek mi? Girecek. Sizinle bir ilişkiye başlamak isteği var mı? Var. Şu an e, kendini hissettiği durum, e, kişi kartı, e, bir kılıç üçlüsü ve kalp kırıklıklarının olduğu, bu da üçüncü bir kişinin varlığından kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Ama bilinç altında bu anahtarın kendi elinde olduğunu, kendine güvendiğini, eğer ki adım atarsa bunu e, evliliğe kadar götürebileceğini, e, sabit bir şekilde düşüncelerinin size karşı güzel düşüncelerin olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca e, bu desteği seçenler ruh eşi olma ihtimali e, yüksek e, olan kişiler diye de söyleyebilirim. Çünkü Aziz ve Azize aynı e, açılımın içerisinde geldi. Karşılıklı olarak birbirinize güveninizin olduğunu e, ve üçüncü kişilerin çevre dışı bırakıldığı zaman sizin birbirinizle alakalı herhangi bir probleminizin olmadığını söyleyebilirim.
Peki sonuç olarak sonuç kartımıza baktığımız zaman evet, sonuç kartımızda e, değnek kralı geldi. Size bir adım atma isteği var mı? Var. Peki atacak mı? Ee, belki e, ego yaparak ilk adımı sizden bekleyip e, hemen adım atmayabilir. Ya da kendi düşüncelerinden tamamen net olduğunu anladığı zaman da, ki bilinçaltında sizinle ilgili e, düşüncelerinde bir sabitlik olduğunu görüyorum. Adım atma isteği var mı? Kesinlikle var. Ego yapıp sizden bekleyebilir mi? Bekleyebilir ama adım atarsa da e, bunu kesinlikle belki hani bir flört aşaması değil de direkt bir evlilik teklifi olarak da size gelebilir olarak yorumlayabilirim. Üzerine bir kart daha seçelim. Gold desteği seçen kolektifteki kişiler, kişilerin aklındaki kişi adım atacak mı? Kesinlikle ve kesinlikle size e, küçük bir başlangıç değil de belki direkt bir evlenme teklifiyle gelebilir diye hissediyorum. Evet. Evet, bugünkü açılımımız bu kadar. Ee, tekrar yeni bir videoyla karşınızda oluncaya dek hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.